Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki Ahmet senin hakkında evliya Allah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat allah Teala tecelli buyurarak Ahmedi bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle. Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil başından geçmiş bir hadise. Şu hocamızın. <laughs> bu tefsir kıyamete kadar tasavvuf elinin elinden düşmeyecek. Bana manen böyle bildirildi. Öyle buyurdu. Resulullah bana emretti. Bunu yaz diye buyurdu. Ben Resulullah'ın emridir buyurdu bu. Ya. Rüyanda Resulullah'ı gördüm diyorum Molla Camii. Elinde bir kitap tutuyordu bana karşı uzattı al, al bunu al, oku. Bu Mevlana'nın mesnevisidir. Manevi alemde çok kitap yazıldı ama içinde mesnevi gibisi yok dedi Peygamber Efendimiz diyor. Ben bu gece Efendimiz'i gördüm, arkasında Hazreti Ali vardı. Bana, bana dedi ki, Mulla Muhammed bu köy senin midir? Evet dedim ya Resulallah benim köyümdür. Hazreti Ali'ye döndü dedi, bir kazıkta buraya çak. Yıkılmasın bu binalar. Daha Davutoğlu başbakan değil, dışişleri bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Rasulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum. Bir anda Davutoğlu'na geldim. Sırasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Ona başbakanlık Rasulullah tarafından verilmiştir bütün piranın hepsini onayladıktan sonra Aleyhisselatu vesselam Efendimiz en son döndü. Oğlum şimdiye kadar hadi dedim açıkla dedim açıkla dedim açıkla dedim açıklamadın. Bu dördüncü sefer tarih veriyorum dedi. Şu güne kadar bunu açıklayacaksın dedi. Ey Allah'ın Resulü ne olur dediğimde de bu sefer çok sert bir tavırla ne istediğinde verdi vermedik. Ne dediğinde yapmadık dedi. Bildiğimiz bazı şeyleri doğru söyledi. Doğru söyledi. Yani bizim bilgimizle teeyyüd etti. Bunun üzerine dedim ki bu cinni dürüst bir cinni. Cinler aynen insanlar gibidir. Mümini vardır, kafiri vardır, münafığı vardır, dürüstü vardır, dürüst olmayanı vardır. Bu cinni dürüst bir cinni. Mustafa Kemal'i çağırdı. <laughs> kıvrandı, kıvrandı, kıvrandı o fincan hareket etmiyor. <laughs> Güç bela. Çocuk kan ter içinde kaldı. Geldi. Ya sabahtan beri seni çağırıyoruz. Hatta vazgeçiyordu bir iki defa beni ısrar O kötü vaziyettedir. Kolay gelemezdir. <laughs> Nihayet geldi. Beni bırakmıyorlar dedi. Ne soracaksanız çabuk sorun geri gönderin ben de. Kim bırakmıyor? Ya biliyorsunuz dedi. Siz biliyorsunuz. Peki. Ben ona zannediyorum Türkiye'de benden başkasının bilemediği bazı sır işleri sordum. İngilizlerle münasebetler mesela burada anlatırsam uzun gider. Mesela sen İngilizlerle ilk defa nerede anlaştın dedim. 1913 Sofya'da dedi. Bunu kimse bilmez. Sofya'da Balkan Harbi'nden sonra. Buna benzer şeyler hep teyit etti. Bunun üzerine dedim ki sen yaptığın her şeyi İslamiyet'i yok etmek niyetiyle mi yaptın? Zıt devete gitti. Çorum'da meydan kuruldu. Divan. Bütün peygamberler geldi. Sahabeler bir tarafta mezhep sahipleri bir tarafta, elbiseleri ayrı, piranlar bir tarafta, kadın evliyalar da arka tarafta. Büyük bir divan, ortada böyle bir yol var. şeydi Mahmud oğlu Abdullah Gürgüz diye çağırdılar. Kim çağırıyor dedim. Rahmeten Dil alemin Muhammed Mustafa çağırıyorlar. Hemen koşa koşa geldim, bir de şöyle kaldım. Ama Resulullah Efendimiz ayağa kalktı, ayağa kalkınca florans lambası gibi bütün orada sahabeler de, peygamberler de hepsi de Resulullah Efendimiz şekilde suretini alır gibi oldu. Hepsi nurlandı. Oturdu, o öndeki rahleye, o icazet kağıdı orada. Evladım bunu mu istiyorsun dedi, yüzüğüyle beraber gösterdi, vurdu. Allah'ın Resulü bana evladım dirildi, bana bir kelleme aldı, bir şekilde oldum, zerre zerre kayboldum. Bütün kainatta yok oldum. Kadınlar da sünnet olur. Kadınlar da, yok hocam böyle bir şey görmedik biz, Türkiye'de olmuyor. Evet biz tabi size hadisler naklediyoruz. Ee, bazı şeyleri çok açık anlatamıyoruz. Ee, Medine'de, Medine'de sünnetçi kadın varmış. Sünnetçi kadın Ümmü Atiye. Ümmü Atiye. Cariyeleri, kadınları sünnet edermiş Medine'de. Diyor ki sünnet et de diyor. Tam diyor keseceğin yerin dibinden kesme diyor. Erkeğini de düşün diyor. Erkeğini de düşün diyor. Evet. <laughs> Kadınların bazısı biliyorsunuz ne yapsanız erkekleri baştan çıkarıyorlar. Her toplulukta var. Siz ona fahiş ediyorsunuz. Sanat ediniyor bunu. Sonra da ağlıyor kadın. Karşılaştığınız zaman ağlıyor. İstemiyorum ama diyor şöyle diyor böyle diyor. Bunun nedeni ne olabilir? Nedenlerden birisi bu olabilir. Kadın namuslu ama duramıyor. Evet duramıyor. Erkekler çok uyanık olmalı. Karısına çok dikkat etmeli. Bu bazen kadının yaratılışından oluyor. kadın karını, kadının üreme organında yapısında bazı kadını, bu nadirattan olur ama oluyor. İşte o fazla kısmı kestiriyor peygamberimiz ki kötü yollara düşmesin diye. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdu mu bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbihin bir yoktur. Muhammed Mustafa Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam-ı Rabbani Kuddi gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah, Allah o kadar. Allah Bir etnik kemiği var farklı olarak o kadar. Eşeği saldım çayıra, otla yakarım doyura, gördü düşü hayıra, yoranında avradı.